Ablacığım, Hasan abimizin üç aylık kirası e, çıkartın, bir sayın.
Saymama gerek var mı?
Siz sayın.
Sayın, yani eksik olmasın diye şey yapın.
Yok, saymama gerek yok. Nasıl saymışsanız tamam.
Biz saydık. Allah razı olsun, üç aylık kirasıdır. Allah sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Ee, bu dönemde de biraz daha idare edersiniz inşallah Hasan abimizi. Ee, bu zor dönemde mecbur herkes birbirimizi idare etmek zorundayız. Yine de anlayışınız için teşekkür ederiz. Allah razı olsun sizlerden. Çok sağ olun.
Abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Çocuklar, ben size bayramlık getirdim. Alın bakalım. Bakalım beğenecek misiniz?
Teşekkür edin. Hadi amca teşekkür et oğlum.
Amca teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Ne demek ya? Biz sizin emrinizdeyiz ya.
Bünyamin.
Nasıl? Güzel mi?
Hı?
Nasıl? Siz bir kıyafetlerinizi giyin. Tamam mı?
Ha, bunu kapadın mı?
Kardeşlerin bayramlığını giydirdik. Elhamdülillah çok şükür. Ee, şimdi bir de hediye kartımız var. Onu da ablamıza vereceğiz. Ablacığım, hediye kartınız. Gıdayı siz istediğiniz gibi seçersiniz. Allah cümlemizden razı olsun.